Popi mi geldi? Hani Popi?
Adam geliyor adam.
Kaleci bizim sağlam ya.
Sağlam sağlam.
Annemi çağır çabuk.
Ya.
Nazar değdirdiniz.
Maşallah dedin, patates ettin.
Kaleci de kaleci de rahat.
Kalede kalede kalede.
Reis neredesin?
Yanıyor ya.
Kil vereyim sana. Ay pardon.
Ne yapıyor bu saat?
İşte koşuyor. Korkutucu. Niye şey? <laughs> Tavandaki damını çalsana. Dur.
Bana verme ya.
Amına koyayım buradan ananı s**eyim.
Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum oradan silah düşüyormuş ya amına koyayım.
Ya amına koyayım boşluk daha var yani. Ne bekliyor acaba?
Ben pis bir rakunum.
Ah be gitmedi. O saçlarını dolayım böyle seyirci var ya alıp böyle kafasına.
Bunu koyayım duvara vurayım böyle ya.
Tövbe estağfurullah.
Benim tipimin şu an kötü olduğunu düşünen var mı arkadaşlar? Pıt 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 yapayım.
Senin tipini sikeyim.
Minecraft'ta niye sinirlenir bir insan? Mümkün değil. Birisinin Minecraft'ta sinirlenmesinin imkanı yok. Abi redstone falan yani blok koyuyorsun Lego abi çocuklar için.
Kanka ben böyle oyunun anasını avradını sülalesini
S A S A S A kanka Türk var mı?
Ulan!
Hop tak çat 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 çat. Bak şunu yapmayı ihmal etmeyin beyler.
Bir hayvan oldum arkadaşlar ben. EFT'de bir hayvan oldum. Hayvan oldum ben. Geceleri gözüme uykular girmiyor. Ali abimle EFT giriyoruz. 8 kilo alıyor. 7 kilo ben alıyorum. Artık hayvan olduk. Hayvan olduk biz arkadaşlar. İnsan değiliz. Amına koyayım yine faydadan çok zararsınız amına koyduklarım ya. Dur dur. Ananı... Ya abi. Ya ne kadar çok boş mik bastınız ya.
Allah kahretsin be. Elis üstümde 600 kanlık item var değil mi? Diye gülüyor ikisi de ya.
Neyse yorumlar genelde şey çok korkutucu. Alt F4 çektik. Böyle oyun mu olur? Yani korkunç olduğu için. Ama ben söylüyorum bizim ekip korkuya karşı dirençli. Korkmayız. Üstüne de dalga geçeriz oyunla.
Artı bir.
Artı bir yani.
Götüne sıçayım. Korkmayacağım, korkmayacağım. Geliyor. Gelme.
Jumpscare'ı çok korkunç ya bu oyunun. Bu ne dana olmuş.
Hayırdır birader?
Nasıl bakıyor?
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Hayır, hayır, hayır.
Allahümme salli.
Ben adamı gördüm ki.
Aa!
No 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 no, hayvana vur. Seni Allah kahretsin. Seni mal adam.
Kanka pençe bozuk değilse hiçbir şey demiyorum kanka.
Ya sus ya, niye vuruyorsun oğlum?
Pençe bak, o iki pençe var ya.
Arkalıyorum, vuracağım birine.
Hayretler içerisinde izliyorum. Yani şöyle izliyorum. Allah Allah. Allah Allah.
Ayılardan söz edildi. Nerede o ayılar? O epic fight'a artık gelmemiz lazım.
Full size 25 metrede. 1, 2,
3, 2, 1 başla dedi.
PlayStation 5'in önünden çayını aldım.
Durayım mı? Durayım.
Türkler. Benim adım Hasan. Bilmiyorsanız kendine basan. Yok olmadı. Ne bileyim. <laughs> Ben Amerika'da yaşıyorum. İngilizce politika konuşuyorum burada ben. <laughs>
Steam'de cüzdan kodu kasma taktiği var mı? Var. Bak müthiş bir taktik abi. Şimdi <clears throat> çok basit bir şey bu. Kariyer.net'e giriyorsun. Orada böyle bir kodlar var, yazılar var. Tıklıyorsun abi birisine. Sana uygun olana giriyorsun. Orada bir ofis gibi bir şey var. Bir yere gidiyorsun. Genellikle
Eraycığım host'un için çok teşekkür ediyorum. Eray'dan gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Ömer STMN 10 lira. Abicim iyi yayınlar, iyi günler. Chat'e gözle ilgili yazdığım şey de meme olsun diye yazmadım. Çok özür diliyorum. Seviliyorsun. Sami'ye selamlar. Sincap'ın amına koyayım. Rauf Baba adamdır. Kardeşim çok teşekkür ederim. Her şey okey. Her şey hiçbir sıkıntı yok. Yazdığın şey de problem değil. Ama tek bir soru akıllarda. Sincap'ın neden amına koydun?
Bu çocuk Şamaroğlu'nu oldu artık. Lütfen Sincap'ın sadece ama sadece ben ve arkadaşlarım amına koyabilir.
Üzülüyor sonra. Cidden üzülüyor ya.
Siz koyamazsınız arkadaşlar. Rica ediyorum. Üzülüyor. Gerçekten üzülüyor. İçerliyor çocuk. Özgüveni gidiyor. Elo düşüyor sonra Valorant'ta. Yapmayın. Bırakın çocuk Diamond olmaya çalışıyor. Gerçi Diamond galiba şu an.
Diamond ya.
Veles 30. ayın kutlu olsun. Aycan 7. ayın kutlu olsun. Ivor Byte 4 aydır. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. <coughs> Devam.
Böyle 9'da başlayıp 6'da falan çıkıyorsun. Bu herif her gün haftada 5 gün buraya git gel yapıyorsun. Herifler sonra para veriyor sana.
Dolandırıyorsun herifleri.
Bakmamak için sarf ettiği çaba. Hayır arkadaşlar, ben zaten hep yüzüne bakarım insanların. Selamünaleyküm chat. Ama yani bu ne ya? Bu ne ya? Ya o ne ya? Yuh! Ona da bakarsın chat şimdi. Maşallah, maşallah.
Çünkü mesela ben çöp vergisi veriyorsam o vergiyle çöpümün toplanması lazım. Bekarlık vergisi veriyorsam o vergiyle benim karaya götürülmem lazım.
Cengiz arkamdaki tabloyu düzeltsene be. Aa, arkadaki tablo mu bozulmuş? Başka bozulan bir şey olursa söylersiniz. Kapımı çaldı. Bak inanıyorum, chat yapmayın.
Arkadaşlar yoruldum ya. Vallahi korku yordu. Korku çok yordu. Ama iyi ki varsınız. Özellikle de bana abone olan arkadaşlar iyi ki varlar. Çok iyi ki varlar. Ah. Ne demek abla? Her zaman abla. Her zaman.
Selam. Swaggy Bark benim emotlarımı yapıyor. Mehmet var bizim Mehmet. O panellerimi yapıyor. Streamlabs ayarlarımı da yeni bir izleyici çocukla tanıştım. O yapıyor. Ve hepsinin karşılığı küçük bir cimcif. <laughs> Abla ne yayınları yapıyorsun? Video izliyorum. Sohbet muhabbet ediyoruz chatla. Bazen velo görüyorum. Veloş oynuyoruz. Ondan arda kalan zamanlarda ardımı da öldürüyorum.
Bu ne peki, ardını dövdürme? Of. Tatsız. Başarılı JagermaN. Gene yapmış ya bu çocuk. Mikilona demiş ki Ferit bence Riot Türkiye'de bir numara olabilir ama dünyada özellikle MOBA'da kesinlikle değil demiş. Özellikle Avrupa